This is the place. Find a way in and check the entire house.
Hi YouTube. Tutus kamerası diyenler artı bir yazsın chat'e.
Artı bir.
Bir yirmi K izlesi geçsek. Oğlum o çok zor bu arada. Şimdi gelin, giriş burada.
Manyak.
Sağ tıkla şey kapanıyor, ışık. Oyun sesini kısalım biraz daha. Onu söylediler. Oyun sesini kısalım. Bu arada ben kendi sesimi duyamadığım için konuşamıyorum adam akıllı.
Check the side of the house. Looks like there's an entrance into the basement.
Şu an ses nasıl? Oyun sesi nasıl şu an? Abi dikkat edin çünkü bu oyun çok zor. Evet evet ama ben bu oyunu bitirdim bir kere. Şurada odun alın beyler. Herkes bir odun alsın.
Ben ilk kez oynuyorum. Hayatımda ilk kez oynuyorum. Nerede?
Ses kız. Hala fazla biraz. Şu an nasıl? Oğlum bu... Ha kaydetmemişim ki. <laughs> Bir bakalım bir. Tamam şu an iyi olması lazım.
Burada da odun var.
Tamam şu an iyidir muhtemelen. İyi mi? Ya Can düzgün konuş lan, bayıltırım ha. İyi tamamdır. Şimdi beyler odunu aldıysanız yukarı çıkacağız.
Aldım.
Neredesiniz oğlum? Girişe gelin mi?
Gelek.
Girişe gelin oğlum, ne ettiniz?
Sen misin?
Beraber oynayacağız bak, mal mal tek başınıza gitmeyin ya. Heh. İyi ses okey. Bu arada konuşun he. Power'a. Aa burası kilitli. Aa orada bak. Ne haber ya?
Nasılsın kanki?
Bir alt tutak vermez misin? Şimdi burada bilmem ne bilmem ne yazıyor. Hiç edemiyorum okumaya.
Anahtar var.
Nereden anahtar? Aldın mı?
Sal- salon anahtarı aldım.
Tamam gel şuraya aç. Dış ses kulaklık halis mi?
Açayım aga.
<laughs> Gel buraya aç gel.
Benim kulaklık. Halis.
Oy Arda Güler. Arda Güler ne alaka oğlum?
Harbi oğlum. Bu arada Arda Güler'den iyi top oynuyorum da neyse. O farklı bir video yaparız.
Aa iyi salladı. Ben de efekt veriyorum ya. Ben büyüktür Arda. Buna anca Arda Güler. Şimdi bak bak dağılıyorsunuz bak. Neredesiniz siz?
Oğlum biz üçümüz yan yanayız. Sen ne alıyorsun? Allah Allah.
Oğlum ben çıkıyorum, bari takip edin. Gelin gelin bak.
Sen bu musun? Bak flash açıp bakıyorum.
Ben bak kapının ben kapının içindeyim. Kapının içindeyim şu an.
He tamam tamam.
Dış ses yetenekli. Bu canavar niye penguen gibi yürüyor ki? Kardeşim bu canavar da böyle. Galiba önümüzde. Ananı sikerim.
Ananı bacını bu ne lan?
Ya oğlum. <laughs>
Ama niye saldırmıyor bana?
Bilmiyorum ki. Ama bak daha baştan olmaz ki ya. Gelmiş orada jumpscare yedim bak yine. Beyler bu arada kliplerinizi bekliyorum.
Abla.
Oyundan sonra bakarız kliplere.
Ananı <unintelligible>
Az önceki kısmı mesela klip alabilirsiniz. Abi balıklama falan mı yapmaya çalışıyorsun? Ne alaka oğlum, korktum.
Selamünaleyküm.
Her, oğlum her taraf kilitli lan. Bu ne yapıyor oğlum burada?
Ananı bacını geliyor üstümüze geliyor.
<laughs> Kaçın kaçın.
<chuckles>
Kaçın bak şu taraftan girelim.
Özürlü.
Galiba sıkıntılı. O. E oğlum biz...
Eğer bu kilitli, anahtarlar nerede? Anahtar bakın. A anahtar buldum.
Bende salon var.
Yok. Kibrit bulmuşum. Abi kızın annesine küfür etme. <laughs> Oğlum şey geliyor, şey geliyor.
Oğlum lan buraya çık lan buradan çık.
Bu kime geliyor?
Oğlum o hiçbirimize gelmiyor öyle bizim yanımıza takılıyor.
Bana geliyor sanki. Aa bebek aldı.
Aga o bizden.
Tamam gelin, anahtar bulmamız lazım şu an. Anahtar bulacak yer yok ki.
yirmi F P S alıyorum.
Oy fazlası zarar.
Aynen.
Burası neresi?
Bir anda jumpscare yersen bir söverim. Bay it ba. Eternal Voice hoş geldin. Aleykümselam. Aga cidden anahtar bulamıyoruz bu arada. Anahtarlar nerede lan?
Aga ben yeni yeni yerlere geliyorum. Burada vardır kesin.
Sen ne tarafa gittin ki?
Aga ben biz üçümüz birlikteyiz.
Bu canavar ne yaşıyor? <laughs> Ben en baştaki odaya geldim.
Ben terastayım.
O sanki burada bir yerde anahtar vardı ama bulamıyorum.
Burası kilitli. Biz üç kişiyiz şu an Mery bak tek başına.
Aha ben bir kapı açtım. Aa bak aşağı inme.
Geliyorum.
Aa bir tane key buldum. Yatak odası anahtarı. Bakın burada kibrit var.
Yatak odası üstte. Gel istiyorsan.
Evet evet şimdi oraya gitmeyin ama şu aşağının şeyini bulalım. Discord'a katıldım. Okey eyvallah. Nasılsın bu arada? Hoş geldin tekrardan.
Birisi alsanıza.
Aga kibrit kutusuyla yakacak odunum var.
Hayır korku oyununda bile kız tavlamaya çalışıyorsunuz. Bezlemem artık aga, kız sıkıştırıyorlar. Ne alaka oğlum, ben bir şey yapmadım. Kız kendisi bir sıkıştırdı. <laughs> Tamam açtım burayı. Bu arada normal bebekleri o şeye verebiliyoruz he.
Tamam. Bebek var.
Ona göre.
Anahtar. Çatı katı anahtarım var. Ben çıkıyorum.
Tamam gel buradan yukarı çık. Gelin gelin gelin. Yok bura değilmiş. Gel gel buradan gel.
Buradan. Buradan buradan.
Ee, çıktınız mı lan yukarı? Ananı. Ne yaptınız oğlum?
Aga dur.
Aa, val neredesiniz?
Aga ben çatı. Ananı.
Ben çatıdayım, çatı gelin.
Aga ses geliyor.
Çatı gelin.
Aga bu ben aynen.
Çatı gelin.
Aga, aga ses geliyor ben korkuyorum.
Oğlum bana geliyor sanki.
Aga gir buraya gir gelmez.
Çatı gelin, çatı gelin. Çatı gelin oğlum.
Ma mahremiyet diye bir şey var dur.
Neyse ne ya. Ne neysesi lan? Arkadaşlar bunları yaparken Mery iki nokta sıfıra destek olabilirsin.
Bebek.
Oğlum yukarı gelip şu çatıyı açsana.
Tamam aga dur.
On. Oğlum sanki buradan bir şey geçti lan.
Nereden geliniyor çatıya?
Oğlum halüsinasyon görmeye başladım.
Beyler beni götürsenize çatıya.
Ya oğlum yatak odasından sağ yapsanıza.
Tamam.
Aa bana mı geliyor? Ya beyler bak korkutuyorsunuz beni, beni yalnız bırakmayın.
Aga buradan da değil. Dur dur buradan değil beyler. Geri.
Biz çok yanlış yere geldik ama.
Biz bulacağız dur.
Ya acaba neredesiniz?
Aura.
Çatıya çıkın diyorum. Aşağı mı iniyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Oyunun adı Pasife.
Yok aga biz şu an pasif oyun. Ha yatak odasındayım.
Pasif. Tamam bak gel. Bak ışık tutuyorum gel.
Aga tuvalet muvalet var.
Allah belanı. Gelin bak oğlum.
Aga biz üstü açık yerdeyiz şu an.
Dış ses yatak odasından sağ kır. Oğlum bir yukarı geleceksiniz. Bak birisi gelemedi. Nerede?
Yukarı yok yok.
Sen neredesin oğlum? Herkesi getirdim, sen yoksun.
Ben şu an şeydeyim. Harbi misin? Az önceki yere geldim o zaman.
Gel gel.
Heh tamam.
Enayi herif gel. <laughs> Sağ, sağa gel diyorum gelmiyor ya.
Bir saattir şurayı bulamıyorum ya. Ya bende körlük var.
Oğlum bak bu taraftan ses geliyormuş gibi. Gel aç burayı, gel aç.
Geliyorum aga.
Allah. Beyler bak. Eğer size gelirse o kız.
Ananı bacını bu ne?
Eğer o kız size gelirse normal bebek verin bak. Ama şunlardan veremezsiniz ona göre.
Bende bebek var aga.
Tamam gelin şunlardan alın bir.
Bak al, al yaptım bunu bir şeyler.
Tamam bak şunları yakacağız bu arada. Bak hani üstünde siyah lekeli şeyler var ya bebekler.
Evet.
Bunları yakacağız. Diğerlerini de o şeyi sakinleştirmek için veriyoruz.
Tamam. Ya, bende kibrit yakacak odun ve o bebekten var. Nerede yakıyorsunuz?
Tamam bende de var. Gelin bir aşağı gidip yakalım.
Tamam.
Ama ben ölmeyeyim bak, siz önden gidin.
Karı çıkıyor değil mi?
Irkçı Mery. Ne alaka oğlum? Gelin şuradan inelim.
Siyah işaretledin ya o yüzden dedim.
Nerede? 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 Lan çık çık çık. Aa buraya anahtar almamız lazım. Anahtar arayın. Odun olmayan da alsın yani odun.
Her şey var aga şu an.
E şimdi biz anahtarı nereden bulacağız?
Aga mo- motor ara gaz veriyor sanki, bu ses ne?
<laughs> Ne alaka oğlum? Siyah bebek yakıyor.
Oğlum öyle ses çıkarıyor.
Bebek şiddet yakışmadı abi.
Ananı s-
Beyler önden gider misiniz?
Beyler bu karıya dalsak mı?
Beyler sizde bodrum anahtarı var mı?
Yok bende.
Yok.
Motor sesi mi o? Yok oğlum. E aga gelin yukarı çıkalım o zaman.
O anahtar çatıda galiba.
Aga yukarıdadır onun. Aa dur yokmuş tamam.
Nerede oğlum bu?
Yukarı yukarıdadır büyük ihtimalle ya.
Gelin şuradan yukarı çıkalım o zaman gelin.
Gel.
Ananı bacını geliyor.
Bana gelmesin ama bak bana gelmesin.
Kaç. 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 Ana.
Geliyor geliyor.
Beyler üstüne zıplayın.
Aşağı mı geldi sizin yanınıza?
Aşağı geldi.
Tamam ben de ben de anahtarı arayayım bari.
Evet evet.
Anahtarı ara yukarıda.
Oğlum yukarıda ses.
Ananı kilitli burası. Beyler sıkıştık. Beyler sıkıştık, her yer kilitli. Çıkacağız.
Yukarı gelin yukarı gelin bak ben yalnız kaldım, yukarı gelin.
<laughs> Aga bizim yanımızda şu an sıkıştık.
Tamam o zaman.
Ananı bacını.
Eyvallah Emre'cim görüşürüz. Emin misin sizin yanınızda olduğuna?
Aga şu an gitti.
Aga bak yukarı gelin seri çatıya gelin seri çatıya gelin.
Yukarıda kesin. Geliyoruz tamam. Ver beni takipleyin.
Ya bak sesi yakından geliyor bak.
Gördüm nereye. Oğlum şu kapıyı bir açın. Burada bebek var beyler.
Anahtar da yok ya.
Ananı bacım.
Ses çok yakından geliyor ama.
Mery, aha yanımda kanka, benim yanımda.
Beyler çatı gelin, çatı gelin, çatı gelin.
Benim yanımda. Gelemiyoruz çatıya.
Kaçıncı katta? Kaçıncı katta?
Çat, aga çatıya çıkan merdivende. Kaçıyoruz, bize doğru geliyordu.
Ya oğlum anahtar arayın, anahtar arayın.
Oğlum. Kaç, kaç. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Anahtar da yok ki. Aa bak gel gel. Şey nerede? Tamam yaratık burada değil, yaratık burada değil.
Aga diğerlerini bilmiyorum ben kaçtım sen.
Tamam gel. Buralar nerede lan?
Tamam tamam.
Aa bak acaba nerede şu an?
Anahtar lazım ama bize.
Cidden anahtar lazım da anahtar nerede acaba? Bence anahtarı biriniz aldınız ama farkında değilsiniz.
Nereden bakılıyor anahtara?
Sol üstte olabilir.
Yok aga.
Aga ben sıkıştım galiba.
Tamam.
İnşallah bana gelmiyordur.
Aga ben bir kat aşağı ineceğim ya.
İnşallah bana gelmiyordur. Cidden sıkıştım. I'm stuck.
Aa buldum, anahtar buldum. Bodrum katı anahtarı gel.
Tamam. Geliyorum.
Buldum.
Ama galiba bu bende ya.
Bodrum'a iniyorum.
Ben de geliyorum.
Aga iniyorum Bodrum'a.
Ben Bodrum'dayım.
Aşk Bodrum'dan yaşanıyor güzelim.
Tamam. Aga nerede iniyoruz dur ya.
Oo selamünaleyküm ya, ne haber?
Şurada.
<laughs> Young Fox hoş geldin. Nasılsın? Furkan Seyit sen ne yazmışsın lan öyle?
Açtım ve... Yo burası değil mi? Dur neresiydi?
Ya oğlum bura değil, az önceki yerde, gelin gelin.
Burası değil mi oğlum?
Yo yo gel gel gel. Beni takip edin.
Bak açtım burayı.
Aa, gel geldi geldi kaç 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 gelme buraya gelme buraya gelme buraya.
Aga burası sıkıştık, burada çık.
Nereye gittiniz?
Aga dur yeni bir anahtar buldum. Ana ana, ana anahtarı buldum.
Vallahi geliyor bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Aga burada burada kaç ananı bacını kaç.
Oğlum bak burayı açman lazım.
Kaç ananı bacını kaç.
Sen nereye gittin ya? O merdivenlere gel.
Aga ben merdivenlere gel geliyorum tamam. Anam bende bende öldüm.
Young Fox ben deyim ya sağ ol.
Öldüm <laughs> geliyor geliyor.
Gelme gelme. Gebeş kaplumbağa.
Ananı geçiyor.
Kapı açılmadı kapı açılmadı kapı açılmadı kapı açılmadı.
Oğlum.
Beyler neredesiniz?
Tamam kurtuldum ben.
Bu kim?
Aşağı iniyor bu arada.
Arkandayım ben. Ben arkandayım. Oğlum burada nöbet mi tutuyor ne yapıyor? Bak bu kapıyı aç yani.
Yok yok.
Gel bu kapıyı aç bu kapıyı aç.
Hangi kapı? Bu kapı.
Aç aç aç.
Açtım.
Tamam ben yakıyorum.
Ana anahtar da bende ha.
Yakıyorum ben.
Yaktım.
Kapıyı kapat kapıyı açma kapıyı açma.
Dedim ben seni. Ben de yakayım dur.
Eyvallah Young Fox. Sana da sana da. Tamam benimkiler yansın seninki de şey yaparsınız.
Tamam ya.
Bir birazdan bir D M'e bakarsın. Tamam oyun sonu bakarım. Bu arada şu anda hızlanacak ha. Bunları yakıyoruz yani. Hızlanacak. Otizmli eşek mi bu abla? <laughs> Otizmli eşek ticareti yapıyorum. Ve zenginim. Young Fox senin ismin neydi bu arada? Galiba benden de büyüktün ama.
Ben de yakayım.
Oğlum.
Çıldırttınız lan. Bizim diğer eleman nerede? Şu an kimler var burada?
Bilmiyorum ki.
Kayra sen misin bu?
Yok, Tutkus büyük ihtimalle.
Benim benim.
Yok Kayra'ymış.
Sen misin? Tutkus yoksa Tutkus yok.
Bu kim lan o? Kim feda etmek ister kendini? Buğra.
Gel aga.
Tamamdır Buğra abi.
Herkes burada.
Buğra abi sanki geçen Onur abi de şey oynamıştı korku oyunu.
Burada burada burada.
Allah belanı yakalandı. <laughs>
<laughs>
Tamam beyler, şimdi yapacağım şey belli zaten. Odun alıp o siyah renkli şeyleri, bebekleri yakacağız. Bu kadar.
Ben buldum bir tane böyle.
Aa ben de bir tane buldum. Şimdi aşağı ineceğim de inşallah bana gelmez. Bir de hızlı ha şu an. Lan bu ne? Outlast'ı bitirdiler mi? İyi oynamışlar o zaman. O yürüme sesi nereden geliyor lan?
Aga ben şimdi dönüşemiyor muyum insana yine?
Sen fare oldun.
Hep böyle miyim artık?
Galiba.
Dönüşte
Beyler burada üç tane üç tane anahtar var burada.
Nasıl yapacağız onu?
Gelin alın istiyorsanız.
bu aşağı gel. Ateşin önünde bir şey
Ananı.
Tamam geliyorum.
Sakata bak, penguen gibi geliyor ya bir de. Sakın şu anda yakmayın abi. Ananı avradını.
Yakalandım.
Aa bu kim? Bebek.
Benim benim benim.
<laughs> Aga. Lan oğlum bak her taraf... Anahtar yok, geçemiyorum hiçbir yerden.
Ha, gel burada üç tane anahtar düşürdüm.
Kaç, kaçtım ben kaçtım. Odun ver bir tane, odun ver odun. Oğlum bak korkutmayın beni saçma sapan. O zaman yakıyorum bir tane daha. Acı atıyorum abi.
Aga
Dört tane kalmış. Hadi bak beraber oynamamız lazım ama.
aşağı nerede ya?
Sıfır pingim.
Aga ben aşağının yolunu bulamıyorum ya.
Şimdi e, Kayra bizimkini nasıl yapacağız biz? Nasıl fare halinde şey yapacağız?
geliyor. Sonra bilmiyorum ki ateşe tıklıyor galiba. Düzeliyor.
Tamam ama aşağı nasıl ineceğim?
Yürüyerek.
Bulamıyorum. Bulamıyorum yolu.
Aynen bayağı oynadılar. Outlast çok güzel bu arada. Ama bende yok. Bende olsa oynardım. Mary'nin rahatlık halis mi? Çok soğukkanlısın be. Kayra kendi feda etme vakti hadi yürü. Acaba Tutku öldü mü? Hiç gelmiyor. Ben şuradan odun...
Aga bebek gördüm bir tane koşan, o olabilir. Aga aşağı nasıl gideceğiz?
Velet mi gördün sen?
Evet, e, aşağı götürsene beni bir.
Oğlum aşağı...
Önümdeki.
Nerede o?
Yolu bulamıyorum. Aga kaçtı gitti ya.
Galiba benim arkamda. Oğlum birisi burada kapı açıp kapatıyor.
Abi benim.
Ne oluyor?
Önümdeki heh burada iniyoruz.
Sen neredesin? Siz ikiniz de bebek misiniz şu an?
Ben şu an Bodrum'dayım. B- Ben bir tane bebek gördüm bayağı koşan ama onu bilmiyorum.
Oğlum bu nerede lan? Oynadığınız oyun Outlast'tan daha korkutucu. <laughs> Allah bilmiyorum. Geliyor galiba. Kayra korkma oğlum. Aa. Oğlum sen nasıl aşağı inemiyorsun lan?
En baştaki merdivenlere gel, oradan aşağı in işte.
Ben mi?
Evet.
Ben şu an Bodrum'dayım da ateş yerini arıyorum.
Ben yaşıyorum.
Heh.
Tamam gel. Şimdi bu nasıl olacak oğlum?
Selamünaleyküm.
<laughs> Tipe bak ama.
Heh, normale döndüm aga. Selamünaleyküm.
<laughs> Tipe bak ya. Şimdi bana bebek lazım bir tane. Hadi go. Dört tane kaldı bu arada, bitiriyoruz. Ama bunun farklı modları da var. Bir tane çiftlik modu vardı. Ne? Ananız. <laughs> Adam uyandı tekrar gitti.
<laughs> Bana takıntılı bu karı ha.
<laughs> Oğlum seni yakaladı, ben korktum.
<laughs> Çok korktum lan.
Vallahi.
Bu oyun daha basit bu arada Devour'dan. Çok kolay iyileşiyor mu?
Aynen.
Beyler şunu yaksanıza.
Ee, odun koydum, hadi odun koydum.
Şu kazanı yaksanıza. Ha, döndüm.
Outlast'ın hikayesi daha oturmamış, bir de sürekli tekrarlıyor. Oyun bir süre sonra tamamen kış oyununa dönüyor. Outlast zaten öyle, Outlast Trials. Ama Outlast ben ee, o an ben Onur abinin Discord'una baktım, duyuru geçmişti Outlast oynayacağım diye. Ben sandım en eski Outlast oynuyor. Ama sonradan yayına geldim baktım Outlast Trials.
Aga bu karı yine burada ya.
Ago şu an bir şey yapmıyor ki. Kaçın.
Olsun.
Bebek lazım. Aa. Şu an. Oğlum cidden bu niye penguen gibi? Ananı avradını.
Gittin mi?
Bu arka... Alfa arkandayım. Koş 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 durma.
Gel aga.
Bir kişi de arkamdan geliyor. Bebek toplayın bebek. Bebek toplayın oğlum.
Oğlum bak aniden girmeyin şuraya.
Çık çık bebek toplayın.
Aga bebek.
Bak bir tane normal bebek topladım ben. Eğer gelirse sakinleştireceğim.
Ben de normal bebek aldım.
Altıma sıçtım, öldüm. Tutkus ölmüş. Tutkus bak şimdi.
Harbi yakalım aşağıyı.
Sen aşağıya git, biz geleceğiz senin için. Normal bebek lazım lan bize.
Bende var aga da işaretli yok.
Yok, Trials'e beraber başlamıştık. Zaten benim piste garanti gidince bir kişi daha bulup devam ettiler. Aga be. Bilgisayar nasıl bozuldu ki öyle? Şansını oynayamamışsınız beraber. Oğlum bu arada bebek yok lan. Acaba aşağılarda mı? Neyse gelin, zaten şu an elimizde normal bebek var. Bize gelirse veririz eline, susar.
Ha, ananı bacım.
Sakin olun. Gelirse sol tık spamlayın.
Tamam.
Şu anahtarlar kimde ya? Şuraları açsın, açık bıraksın.
Aga bende üç tane vardı düşürdüm. Ama siz gelmediniz ki.
Tamam onları acaba nerede ki?
üç yan yana şu an ama nerede hatırlamıyorum.
Bebek de bulamıyoruz. Acaba nerede bunlar?
Dışarıdaydı.
Bebek arıyoruz. Aa ben bir tane buldum. Ben aşağı gidiyorum ama bana bir tane odun lazım.
Odun var bende. Ha bak burada anahtarlar.
Tamam sen al onları. Aa.
Chat kapı diyor. Ana anahtar.
Lan nerede? Wait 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 wait.
Bana odun lazım. İşlemcim ısınıyordu. doksan yedi doksan sekiz dereceye gördü. Gönderdim, anakart değiştirmişler. Tutkus ne yapıyorsun? Biraz zıplasana bir. Aha adam zeybek oynuyor.
Ana kapıyı açtım.
Zeybek oynuyor adam. Ben şuradan bir odun almayayım ya.
Ben de buldum bebek.
Ben odun arıyorum şu an. Odunumu buldum, gidiyorum yakmaya. Hatta önce bir şeyi Tutkusu kaldıralım. Tutkusu sen gel oraya.
Ben de geliyorum. Geldim. Ben yaktım aga- anam yakamadım. Heh.
Kapıyı kapatsam mısınız acaba? Kaç bebek kaldı? üç.
Üç.
Abi şu an heyecanlandım, sanırım kazanacağız. Cidden kazanırız bu arada. Ola- oyun kolaylaşmış.
İlk, ilk elden kazanıyoruz, çok kolay.
Ama şey bu arada, bunu iki kişi oynarsanız şey yapamazsınız, bitiremezsiniz. Çok zor çünkü. Sonradan bayağı hızlanıyor.
Şu an dört kişi.
Şunu alalım da lazım olur. Hmm,
Salon anahtarı bizden birinde değil miydi?
bilmiyorum. Kimi yakaladı lan? Kimseyi yakalamamış.
Bir kaldı.
Aa, bir tane daha yakaladım. Aa, bir kişi daha gitti vallahi. Galiba önümde, galiba önümde birisi yakalandı.
Yeter yeter, yine gittim. Aga gittim yine.
Bana odun lazım serisinden.
Mery sesim geliyor mu?
Köz getir. Ses... Benim sesim gelmiyor mu sana?
Geliyor geliyor, yine ben gittim.
Aga sen hep gidiyorsun zaten. Oğlum odun var mı?
Aga en aşağıda şu an kadın ha.
Biz de en aşağıdayız.
<laughs> Dikkat edin. Önümde, önümden gitti.
Dikkat et bebeğim. Lan oğlum şunu adam sandım.
Oğlum yakın lan şunu.
Odun lazım. Köz getirin. Nerede lan o? Sesi çok yakın.
Alo.
Alo.
Bende odun var, geleyim mi?
Tamam tamam ben buldum. Şimdi Allah. Oğlum öyle cin çıkar gibi çıkma.
<laughs>
Bir tane daha yaktım, kapıyı kapatın. Ya da sen uyan bir.
Uyandım.
Tamam yaktım.
Bir kaldı.
Bu arada şu an çok hızlı koşacak ona göre. Bir anda arkana çıkıp jumpscare yemesi yok mu? Oğlum zaten en baştaydım.
Aga ben göremeden yedim bu arada jumpscare.
Kapıyı açayım mı? Öldürmek için sizi. Ama ben ölürsem sıkıntı çıkartırım. Öldük.
Kapamayın lan. İlk ölen ölsün.
Gelmez ki. Oğlum korkmayın lan. Korkan çocuğu olmaz.
Aga üç kere öldüm. Üç kere.
Bir tane bebek kaldı.
Neyinden korkuyorsun?
Nerede lan o? Bir tane bebek kaldı bu arada. Hadi.
Ananı. Birine, birini aldı. Birini aldı.
Birini aldı mı?
Gözümün önünde birini aldı. He.
Emin misin? Nerede o? Kaçıncı katta?
Evet eminim. Şeyde Bodrum'da. Ben saklanıyorum.
İyi o zaman. Oğlum kaç? Şey bebek ara, bebek ara. Bu modu bitirelim.
Aga tam birazdan arayacağım.
Diğer modu oynayalım. O. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ver lan o bebeği. Ver o bebeği. <laughs> Abi ölürsen çocuğun da
Aga sıkıştım lan.
Veriyorum.
olmaz. Sol tıka falan bas. Q bas.
Heh, geçtim bir şekilde.
Atılmıyor.
Tamam hadi boş ver. <laughs>
Ama bu normal bebek, siyah değil.
Evet o normal bebek. Siyahtan lazım. Kim bilir nereye pustu şimdi.
Bak geliyor geliyor.
Aa odun da aldım.
Geldi.
Sen de mi şu an?
Bilmiyorum. Yakın ama.
<laughs>
Gelin yakın, gelin yakın.
Ben bebek bulamıyorum. Bebeği buldunuz mu?
Bebeği bulmadınız mı?
Ben bulamıyorum şu an.
Ben de bulamıyorum.
Ben Bodrum'dayım. Kadın da Bodrum'da.
Aa, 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 aa,
Aha odun yok, dur odun bulacağım sana.
Orospu çocuğu nasıl geldi lan öyle?
Öldü mü?
Işık hızında geldi. Ben...
Ben odun varsa odun varsa gelin yakın aşağıda insana çevirsinler. Şeyde heh buldum ben.
Ye ne oğlum? Altıma sıçtım. Bir anda uçtu geldi oğlum bu. Niye bu kadar hızlı lan? Buldunuz mu siz?
Hmm, ben dur bulmadım da.
Bir beni kaldırsın. Lan ne oldu öyle?
Gelin kalk.
Odun var mı orada şu an?
Gelmiyor.
Odun yaktım burayı ben. Tutkus kalktı.
Tamam dur ben de kalkayım. Kalktık kalktık. Kendi canlandır. Yeah man. God is here. Oğlum çok korktum bu arada. Işık hızına geldi bana.
Değil mi? Hiç görmeden bir anda.
Ben başta sizden birisi sandım. Işık gördüm. <laughs> Işık gördüm ya, cidden öldüm yani. Lan bir tek ben mi korktum? Ben de korktum oğlum. Anan anan.
Yine mi?
Oğlum bu ne? Çok hızlı geliyor.
Size gelirse
Aga bir daha odun atsana. <laughs> Geliyor geliyor en aşağıda en aşağıda geliyor.
En aşağıda mı?
Aga seri buraya odun atın bak. Canlandırmamız lazım birbirimizi. Yenecek.
Ha, geliyorum. Aga
geldim.
Koş odun at koş odun at.
Nerede?
nerede abi o?
Buraya odun atın. Aşağıdaydı en son bak gelin odun atın buraya. Kalkayım ben.
Tamam. Geliyorum.
Oğlum o nasıl bir şey ya? Vallahi korktum baya. Ya ebesini. Lan ne korkması, manyak mısınız? Oğlum zaten izlersen korkamazsın ki. Ben oynuyorum burada odaklanmışım. Yayıncı fokus var aga. <laughs> Cidden.
Beyler bir bebek lan hadi.
Bir bebek cidden bulamıyoruz. Normal bebeği olan var mı? O önden yürüsün, sakinleştirsin bunu.
Yok aga.
Yoksa her dakika birimizi alır yani. Tamam hadi birini çıkın.
Yok hiçbirimizde normal bebek yok.
Birini çıkın. Onu yakalarsın biz yardıma çıkarın.
Oğlum köpek gibi geliyor ya. Bana bir daha gelmesin lütfen.
Ananı ben bak var ya senin bacını.
<laughs>
Yeter lan. <chuckles> Bekliyor kapıda pusu kurmuş oğlum.
Nerede oğlum bu bebek ya?
Işığı kapat, ışığı kapat.
Gelin beni yakın, ben de bebeğim şu an.
Işığımı kapat.
Aha.
Onu kaldırın bu arada çünkü sıkıntı.
Kalktım.
Kalktım kalktı kalktı kalktı.
Aga kapının orada yukarıda bekliyor direkt merdivenin üstünde. Nasıl çıkacağız biz?
Işığı kapatınca gelmiyor.
Başka çıkış da var oğlum.
Aga oradan gidelim çıkak o zaman.
Oğlum öyle bir şey yok lan. Işık kapatınca gelmiyor mu cidden?
Aynen.
Seni kandırmışlar bu arada.
Işığı kapatınca
Bence de sen daha çok kork diye kandırmışlar seni.
<laughs> Harbi. Koşun abi koş hadi bir daha la. Yok oğlum valla. Klip alıyorsunuz değil mi?
Oğlum millet zevk alıyor şu an.
Almıyorsanız ben bir daha bir şey oynamam.
Aha normal bebek. Gel lan sakinleştireceğim seni.
Odun en yukarıda var bu arada ona göre. Oğlum bak bir anda gelmesin bana lütfen.
Ben normal bebeğim var sakinleştir.
Bu arada nerede bu? Gören var mı?
Ben yürürken sol tık spamlıyorum he.
Ben de bebek olsa ben de spamlardım. Bir anda pusması yok mu?
<chuckles> Çok korkuyorum.
Vallahi bayıltırım onu.
<chuckles>
<laughs> O beni bayıltacak ama neyse.
Beyler hep birlikte oynayalım lütfen.
Bir gün bir sakabe. A K. Yatak odası anahtarı. Kankam sen gelsene, sen önden yürü. Bir şey olursa sana olsun.
geliyorum.
<laughs>
Tamam.
Bir şuraya bakalım. Oğlum bebek nerede bu?
Geliyor benim peşimde. Birini yedi herhalde galiba.
Nerede? Kaçıncı katta? Aha buldum buldum.
Yo bebeğe verdim eline.
Lan burada oda varmış.
Eline bebeği verdim.
Tam buldum. Gelin gelin gelin.
Elin...
Yakıyorum.
Tamam.
Bitirecek. Gel.
Sen bitir ben pusuyorum aga. Be sakinleştirdim onu. Bebekle.
Tamam tamam iniyorum. G G. Aa yaktım. Yakamıyorum, yaktım.
Helal.
Bulduk koş. Mery bu easy mi normal mi hard mı? Bilmiyorum ki. Hiç bakmadım ona. Direkt başlattım.
Biz üç kişi pusuyoruz he.
Çerez. Vallahi bitirdik biz. Oğlum senin kulaklık ne lan öyle?
Aga benim kulaklık.
<laughs>
Lütfen kızı al ve onu minibüse getir diyor.
Hey, the front door's just opened.
Kapılar açılmış beyler. Girişe gelin, merdivenin oraya gelin mi?
Beyler minibüse gelin.
Minibüse gelmemiz lazımmış. Hadi M C seri.
Lütfen kızı al ve minibüse gel diyor.
Yok yok oğlum, bunda bir tane daha mod var, onu da oynayalım.
Kız ne Mery? Hangi kızı alacağız?
Kız. Aa bak şimdi gidip o kızı bulacağız. Ama bulursanız almayın ben alayım, tamam mı?
Evet oğlum.
Bulursanız almayın ben alayım.
Tamam. O şey mi yaratığı mı?
Şu an aynı o yaratı.
Oyun bitti yani şu an.
Şu an bitti evet.
Tamam.
Bak bulursanız söyleyin ben alacağım.
Tamam tamam.
Abi bir tur daha. Tamam şey yapacağız ama. Farklı mod. Çiftlikte olacak bu. Farklı bir şey yakalayacak bizi. Buldunuz mu? Bu, bak sakın almayın ha.
Ben bulmadım.
Bence yukarıda bir yerdedir bu. Oğlum cidden. Ananı bak o nasıl geliş? Acaba nerede? Kesin yatak odasında beni bekliyor. Aşkım ne haber ya? Buldum buldum koş.
Burada bile yani.
Nerede tut kız?
Tutkus nerede oğlum? Bu Tutkus mu? Gel. Aa o galiba. Nerede Tutkus? Nerede lan? Hah. Aşk çarpılmış.
Karımı verin bana.
Aşkım ne haber ya? Ne oldu sana? Aa kıyamam. <laughs> Allah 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 Allah.
Bana karımı verin.
Allah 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 Allah. Kaskımı geri, karımı geri ver. Aa kız.
Karımı geri ver.
Şarkı da tam yerinde girdi. Çırılçıplak önümde.
Great job, everyone. Let's get out of here.
Eyvallah eyvallah hadi gidelim.
Hepinize aferin çocuklar.
Kolaydı bu arada. Gramda zorlanmadım.
Ez, Ezvin.
Ya abi bir haftadır bunu bekliyorum. Alev Demir boş yapma lütfen.
You wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments.
Aga cidden çok korktum ya. Çok hızlandı oğlum.
She is really powerful. So for your next
Dolumu
Kız cidden
job,
yapalım.
güçlü.
there was a house that a couple died in, the Withers residence. A former pizza delivery man says there's definitely something.
Ya oğlum ne M C'si boşver.